Milyon salavat-ı şerife çekilmiş. Çekenlerden kabul eyle. Bizi de o hayra nail eyle. Yüzlerce bin kelime-i tevhid çekilmiş. Çekenlerden kabul eyle. Cümlesinden haberdarsın. Cümlesine, cümlemizi o hayra nail eyle. Özellikle Recep ayının ana tesbihatı İhlas Suresi'dir. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bin küsur İhlas-ı Şerif çekilmiş. Çekenlerden kabul eyle.
Amin.
Cümlesinin hayrına, nuruna cümlemizi nail eyle.
Amin.
4 Kur'an hatmi yapılmış. Okuyanların hayrını kabul eyle.
Amin.
Bu hatimlerden, salavat-ı şerifelerden, kelime-i tevhidlerden, okunan onlarca Yasin-i Şerif'ten ve çekilen salavat-ı şerifelerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu atırnakını haberdar eyle ya Rabbi. Cümle enbiya ve salihler, sahabe ve şehitler ervahını haberdar eyle ya Rabbi. Bu gece ettiğimiz zikri kalbimize cila eyle ya Rabbi. Dilimizdeki zikri kalbimize nazil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalbimizi zikrinle pürnur eyle.
Amin.
Dilimizi zikrinle pürnur eyle. Gözümüzü ibretlik bir nazar eyle.
Amin.
Aklımızı fikrin ve cümle aza ve cevarihimizi şükrünle şerefiyab eyle.
Amin.
Cümlemizi iki cihan saadetine, evlad-ı ayalimizle, cümle ümmeti Muhammed'in muhabbet, dirlik ve birliğiyle vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Haremeyn-i Şerifeyni muhafaza eyle.
Amin.
Mescid-i Aksa'ya tekrar İslam'ın sancağını dikmeyi biz bugünün Müslümanlarına nasip eyle.
Amin.
O şerefe nail olabileceğimiz izzet, ikram, ciddiyet ve şuurla bizleri Ya Rabbi inşa eyle.
Amin.
Ya Rabbi Kur'an ve sünnet noktasında bize ciddiyet nasip eyle. Edeb-u haya noktasında bizlere ciddiyet nasip eyle. İffet ve sadakat noktasında hanım kızlarımıza, eşlerimize, cümle kardeşlerimize ve bize ciddiyet nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi İslam'a ve Kur'an'a dayalı bir eğitim sistemi yetiştirebilmeyi bu zamanın idarecilerine ve cümlemize nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi İslam ve Kur'an, iman ve Kur'an, Kur'an ve sünnet ciddiyetiyle evlad ve iyalimizi yetiştirebilmeyi ve evvela kalbimizi yetiştirmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi konuştuğumuzda Kur'an'ın hikmetleriyle, sünnetin selametiyle konuşabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Cümlemizin yar ve yardımcısı ol. Ya Rabbi şu okunan hatmi şeriflerden hasreten cümle geçmişlerimizi de haberdar eyle. Kabirlerinde ruhlarını pürnur eyle. Ya Rabbi kabrin hesabını onlara ve onlara yetişeceğimiz gün ve sonrasında bize kolaylaştır ya Rabbi. Kolaylaştır ya Rabbi. Kolaylaştır ya Rabbi. Haramın her türlüsünü kalbimize ve hayatımıza ikrah ettir ya Rabbi. Helalin her türlüsüne yönelmeyi bizlere nasip eyle.
Başımızda bizi yönetenlere hidayet, istikamet, basiret, feraset ve selamet diliyoruz, nasip eyle.
Amin.
Cümlesini takva yolunun yolcuları eyle ve takvada bize rehber eyle.
Amin. Amin.
Takvada bize rehberlik edecek yöneticiler tarafından idare edilir olmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi cümlesini ümmetin ve milletin hayrına olan işlerinde muvaffak eyle.
Amin.
Ya Rabbi ümmeti Muhammed idarecilerine cümleten kalbi bir rabıta nasip eyle.
Amin.
Kur'ani bir rabıta nasip eyle.
Amin.
İslami bir rabıta nasip eyle.
Amin.
Hayatımızın her anına İslami referans gösterebilecek ilmi ve irfani ciddiyet ve hüviyet lütfeyle. Cümlemizin yar ve yardımcısı ol. Amin diyen şu kullarının cümle aminlerinden haberdarsın. Kalplerindeki muradlardan haberdarsın. Cümlesini Ya Rabbi bir murad olanları bir murad eyle.
Amin.
Ya Rabbi cümle muradlarımıza bizleri nail eyle.
Amin.
Ya Rabbi Haremeyn-i Şerifeyn'de edilen müstecap dualara bizleri vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi davet eyledin, davetine icabet ettik. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mulk la şerike lek. Nida ve muhabbetiyle Efendimiz'e varmayı nasip eyle.
Amin.
Medine-i Münevvere edebi ve adabı neyi kaldırıyorsa o edeple, o adapla Medine'de ağırlanmayı, o edep ve o adapla elde edilecek her türlü nimet, sevap ve ikramı elde ederekten bu seferi tamam etmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi Mekke-i Mükerreme'ye, Beyt-i Haram'ına her ne edeple geliniyorsa o edeple tezyin olmayı biz ve yol arkadaşlarımıza nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi razı olduğun bir vaziyetle, Kabe bizden, biz Kabe'den razı bir vaziyetle bu yolculuğumuzu tamam etmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi iki umre arası cümle günahlara kefarettir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cümle günahlarımıza kefaret olacak bir yolculuk ve sefer olmasını bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi gittiğimiz yol arkadaşlarımızla kardeş gidip kardeşliğimizi tezdid etmiş, ziyadeleştirmiş bir vaziyetle dönebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ziyadeleştir ya Rabbi kalbimizde uhuvvet muhabbetini ve razı olduğun kullarla bir araya getir.
Amin.
Cem'a ile Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim dualarımızın kabulü için, şu Recep ve Şaban ayı bizlere bereket vesilesi olsun için, Ramazan-ı Şerif'e muhabbetle kavuşalım için, amin diyenler de her ne maksatla amin diyorlarsa evvelen hidayet, sonra murad-ı maksadlarına nail olsunlar için, Allah rızası için El Fatiha ve selam.